Bırak lan kardeşimi. Ah! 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 Ah!
Bir avuç velede mi yenildiniz lan siz? He? Sıraya dizin şunları. Hadi. İşim gücüm var. Satın alıp gideceğim.
Kusura bakma Halit abim. Ben şimdi hepsini dizerim.
Kalk lan! Kalk! Kalk geç!
Sabit abi.
Kalk!
Sakin ol abi. Sakin ol abi.
Geç!
Geç. Sakin ol, tamam mı?
Geç!
Geç. Kurtulacağız abi. Tamam abim, kurtulacağız. Sakin ol. Kurtulacağız. Lan bırak lan.
Bir durun ya.
Lan bu mu lan sizin vicdanınız? Ulan ne vicdansız insanlarsınız lan siz? Bu mu lan sizin adamlığınız? Lan daha küçücük çocuk onlar, ne istiyorsunuz lan? Bu mu adaletiniz? Lan toprak üstünde zalimsiniz, toprak altında nasıl hesap vereceksiniz? Allah'a karşı nasıl hesap vereceksiniz lan? Lan sizin günahlarınıza cehennem yetmez be, cehennem cehennem. Bırak lan bırak.
Vay be. Mangal yürekli ha? Kardeşlerin mi bunlar senin?
Zıpkın sakin.
Bu da mı senin kardeşin? Demek kardeşlerin senin için bu kadar önemli ha tüysüz? Tamam. Kurtar o zaman onları. Seç. Hangisini alayım?
Sen ne diyorsun lan? Sen ne diyorsun?
Kardeşlerinden birini feda edersen diğerlerini alır buradan gidersin. Seç. Hangi kardeşini alayım? Bu karaoğlanı mı kurban edeceksin yoksa bu bebeği mi? Hangisinin vebalini ömür boyu taşıyacaksın omuzlarında? Seç!
Yapma.
Seç ulan!
Ali ne olur beni bırakma Ali.
Öyle dayı dayı bağırmaya benzemiyor değil mi? He? Seç! Hangisi?
Ali ne olur Ali ne olur beni bırakma Ali. Sen kaçarsın ama Gülayşe kaçamaz. O çok küçük. Ya kaçamazsam?
Kaçarsın.
Üçe kadar sayacağım. Ya birini seçersin ya da hepsini alır giderim. Anladın mı? Seç birini. Seç. Bir.
Ne olur yapma, hayır.
İki.
Bırak beni, bırak.
Üç. Bitti. Alın şunları.
Bebek.
Dur.
Bebek kalsın.
Hayır, anne. Anne ne olur anne. Ali! Ali ne olur Ali. Ali ne olur beni bırakma Ali. Ali! Ali ne olur Ali. Ali ne olur beni bırakma. Ali.
Lan kardeşime yapma, bırak.
Ali! Ali! Ali!
Gülayşe, iyi ki doğdun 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 Gülayşe, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Gülayşe. Gel Gülayşe gel. Oo, nasıl da yürüyor, nasıl da yürüyor. İyi ki doğdun Gülayşe. İyi ki doğdun Gülayşe.
Otur.
Bravo Gülayşe.
Gülayşe üflesin, Gülayşe üflesin. O daha bir yaşında akıllım, üfleyemez. Hep beraber üfleyelim. Ama önce dilek tutalım.
Dileğim karayı bulmak. Allah'ım ne olur karayı bulalım.
Karayı bulalım. Karayı bulalım. Karayı bulalım. Karayı bulalım. Karayı bulalım.
Bu benim meselem, derin mesele. Ezelden ebede giden mesele.
Bir koydum kafayı buna. Bunun çene dağıldı.
2001 yılına hepimiz hoş geldik.
Hoş bulduk.
Hey! Bugün tek yeni yılın değil, oğlumun yeni hayatının da ilk günü. Koçumun yeni böbreğinin şerefine. Hadi.
Aslanım, yeni böbreğinle nice nice güzel yıllara. Hadi bak. Kız ne duruyorsun? Patlat bir şampanya.
Patron çiğnendi, kalbi kırıldı. Ömrümün derdidir benim mesele, mesele.